Sanohaler kullanım basamakları. Cihazın kapağı ok yönünde kaldırılır. Doz hazırlama butonuna klik sesi duyulana kadar basılır. İlaç kullanıma hazırdır. Nefesin iyice dışarı verilmesinden sonra cihaz ağıza hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilir. İlaç cihazın içinden derin bir nefesle çekilir. 10 saniye kadar nefes tutulur. Cihaz ağızdan uzaklaştırılır ve normal nefes alıp vermeye devam edilir. Sanohaler kapağı kapatıldığında klik sesi duyulur ve doz hazırlama butonu ilk konumuna otomatik olarak geri döner. Kapak kapalıyken doz hazırlama butonu kilitli konumdadır.